Manisa'nın Kula ilçesinde otomobillerinin patlayan lastiğini değiştirmek için yol kenarında duran karı kocaya kamyonet çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan karı koca olay yerinde hayatını kaybederken çiftin araçtaki iki çocuğu yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
Yok yok, geldi.
Kaza Manisa'nın Kula ilçesinde saat 6 sularında İzmir-Ankara D300 Karayolu Ortaköy Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 55 yaşındaki HY idaresindeki 45 RV 827 plakalı kamyonet lastiği patladığı için yol kenarında duran 06 DEG 677 plakalı otomobilin yanında lastik değiştirmeye çalışan sürücü 44 yaşındaki Seydoş Kaya ve eşi Eylem Kaya'ya çarptı. Kazayı gören vatandaşların 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Çarpmanın etkisiyle savrulan Kaya çifti olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza anında araçta bulunan çocukları 11 yaşındaki EK ve 14 yaşındaki AYK ise yaralı olarak Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kamyonet sürücüsü HY polis ekiplerince gözaltına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kaza nedeniyle trafik bir süre tek şeritten sağlandı.